İstanbul ulaşımı her gün yeni bir alarm veriyor sevgili seyirciler. Sabah saatlerinde işlerine ve okullarına gitmek için yollara dökülen milyonlarca mega kentli yine duraklarda kaldı. Üsküdar Samandıra metro hattındaki arıza yüzünden yine çile dolu bir gün yaşandı.
Yolcularımız, teknik bir arıza nedeniyle seferlerimiz gecikmeli olarak yapılmaktadır. Anlayışınız için teşekkür ederiz.
Yazıklar olsun.
İstanbul başlar, tam yol ileri.
Arızaların adı değişse de İstanbul'un çilesi değişmiyor. Bu defa Üsküdar Samandıra metro hattı durdu. Milyonlarca İstanbullu yine yolda kaldı.
Gördüğünüz gibi metrolar çalışmıyor. Saatlerdir böyle, saatlerdir.
İstanbul'da uzun süredir devam eden ulaşım çilesi bugün de kendini gösterdi. Haftanın ilk iş gününde Üsküdar Samandıra metro hattında arıza yaşandı. İstanbullular duraklara yığıldı.
İnsanlar tabii ki işe gidiyor. Bir an önce bu problem, sıkıntı çözülmesi gerekiyor.
Sabah saatlerinde yola çıkan İstanbullular hem işine hem de okuluna gecikti. Yüz binlerce mega kentli yine mağdur oldu. Bazı vatandaşlarsa sık sık bozulan metro ve metrobüs arızalarına isyan etti.
Yazıklar olsun.
İstanbul başlar, tam yol ileri.
Altunizade metro istasyonunda sayın yolcularımız, teknik bir arıza nedeniyle seferlerimiz gecikmeli olarak yapılmaktadır. Anlayışınız için teşekkür ederiz anonsu duyuldu. Ancak İstanbullu'nun anlayış gösterecek hali kalmamıştı.
Teknik bir arızadan dolayı gecikmeli olarak yapılmaktadır. Beklenmeyen bu aksaklıktan dolayı özür dileriz.
Metro hattındaki arıza diğer ulaşım hatlarını da etkiledi. Bütün duraklarda yığılmalar oluştu. Özellikle Altunizade'den metroya aktarmadaki bu görüntü İstanbullu'nun çektiği sıkıntıyı gözler önüne serdi.